Feride, ben bu adamın yanında seni görmek istemiyorum ya. Anlamıyor musun? Kıskanıyorum. Bu adamın sana dokunduğunu, saçının kokusunu duyduğunu düşündüğüm an kıskançlıktan geberiyorum ben. Neden anlamıyorsun sen bunu? Ya o sana aşık olursa? Ya senin gönlünü çalacak bir şey yapar diye korkumdan ölüyorum ben.
Mahir, ben seninim. Aklım, kalbim, tenim senin. Ben sana sevdalandım. Başka birisi olmadı. Olamaz. Seni çok özledim Mahir. Sensiz nefessiz kaldım Mahir.
Ben de ömrüm. Ben de kadınım. Sensiz yaşamak, yaşamak değil. Kokunu duymadığım gün aydınlık değil. Dünümsün. Bugünümsün. Ahirimsin Feride.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Savcıyı yakaladığımızı karakola götürdüğümüzü haber ver amire.